Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Ee, bir oyuncu e, konservatuar tiyatro bölümünden mezun olduktan sonra hangi işleri yapabilir, e, ne gibi iş imkanları bulabilir? Bildiğiniz üzere arkadaşlar, birçok genç oyuncu adayı gelecekte kendisini profesyonel bir oyuncu olarak hayal ediyor. Ve bununla ilgili öncelikli olarak iyi bir oyunculuk eğitimi almayı hedefliyor. Ve tabii ki konservatuar özel yetenek sınavına hazırlanıyor. Ve bu oyuncu adaylarından bazıları bu sınavı kazanıyorlar ve sonrasında konservatuar tiyatro bölümü oyunculuk ana sanat dalında dört yıllık çok ciddi bir oyunculuk eğitimi alıyorlar ve mezun olduktan sonra gerçek iş hayatına atılıyorlar. E, haklı olarak e, oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok oyuncu adayı da e, bu soruyu dile getiriyor. Diyorlar ki hocam, diyelim ki konservatuar sınavını kazandık, sonra çok güzel bir oyunculuk eğitimi aldık, e, okuldan başarılı bir şekilde mezun olduk. Bir oyuncu konservatuardan mezun olunca hangi işleri yapabilir? E, iş bulma garantimiz var mıdır? Değerli arkadaşlar, e, öncelikle konservatuar eğitimi bir oyuncu adına çok önemli. E, bunu belirtmek istiyorum. Çünkü bundan sonra iş hayatınızda herkesin size bakış açısı değişecek ve e, bu konuyla ilgili sizi profesyonel bir oyuncu adayı olarak görecekler. Konservatuardan mezun olduktan sonra e, ödenekli bir tiyatroda e, oyuncu olarak çalışmaya başlayabilirsiniz. E, bir devlet tiyatrosunda ya da şehir tiyatrolarında e, kadrolu oyuncu olma imkanınız var. Ama bunun için e, bazı koşullar geçerli. E, zaman zaman nadir de olsa bu kadro ile ilgili sınavlar açılıyor. E, bunu çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Sonra diyelim ki Van Devlet Tiyatrosu'nda bir kadro açılıyor ya da İzmir Şehir Tiyatroları'nda. Sonra gidip aynı konservatuarda girdiğiniz özel yetenek sınavı gibi siz de özel bir yetenek sınavına giriyorsunuz. Ve eğer oradaki karar veren hocalar, yönetmenler, yönetim Sizin iyi bir oyuncu olacağınıza karar veriyorlarsa siz de artık şehir tiyatrolarında ya da devlet tiyatrolarında kadrolu bir oyuncu olarak çalışmaya başlıyorsunuz. Başladıktan sonra aynı memur statüsünde devlet kurumu ile çalışır gibi aylık düzenli maaş alıyorsunuz. Daha önce tiyatrocular ne kazanıyorlar videosunda detaylı bir şekilde buradaki bilgileri aktarmaya çalışmıştık. Ama ortalama eğer kadrolu oyuncu olursanız devlet tiyatrolarında ya da şehir tiyatrolarında aylık beş bin lira gibi bir ücret almanız mümkün. Tabii ki tecrübeyle, kıdemle ve zamanla bu maaş, bu maaşta bazı değişiklikler olabilir. Bunun dışında bir ajansa kayıt olabilirsiniz. Yine konservatuvar mezunu olduğunuz için sizinle özel olarak ilgilenecekler. Sonrasında bazı görüşmeler yapacaksınız. Görüşmelere gönderecekler sizi. Audition'lara gideceksiniz, deneme çekimlerine gideceksiniz, yönetmen görüşmelerine gideceksiniz, oyuncu seçmelerine gideceksiniz. Ve buralarda belki zamanla kendinizi kabul ettirme şansınız olacak ve ufak ufak dizilerde, sinema filmlerinde roller oynamaya başlayacaksınız. Reklamlarda oynamaya başlayacaksınız. Ve tecrübe kazanarak belli bir dönem sonra eğer gerçekten bu konuda çok yetenekliyseniz, sahnede çok güzel şeyler yapabiliyorsanız kamera karşısında ve e, ilişkilerinizi çok doğru düzgün yönetebiliyorsanız, güzel ilişkiler kurabiliyorsanız e, dediğimiz gibi zamanla çok daha güzel roller oynama şansına sahip olacaksınız ve artık o hayallerinize kavuşacaksınız. Dizi filmlerde, sinema filmlerinde önemli roller oynayacaksınız. Reklamlarda güzel roller oynayacaksınız. Bunun dışında yine bir menajerle çalışma imkanınız olabilir. Eğer kendi rüştünüzü birazcık olsun ispat ettiyseniz bir menajerle bir oyunculuk kariyeri planlaması yapabilirsiniz. Ve yine aynı ajansta olduğu gibi o menajer sayesinde bazı işlerde oyuncu olarak yer almaya başlayabilirsiniz. Kendinizi kanıtladıkça, tecrübe kazandıkça yine dizilerde, sinema filmlerinde, reklamlarda iyi rollerde oynama şansına sahip olacaksınız. Bunun dışında bir oyuncu olarak özel bir tiyatroda da oyunculuk yapabilirsiniz. Çok hedef aldığınız, beğendiğiniz bir tiyatro ile görüşme gerçekleştirebilirsiniz. O tiyatronun sahiplerini, yönetmenini, kadrosunu karar veren kişileri ikna edebilirseniz İyi bir tiyatroda güzel bir başlangıç yapma şansına sahip olabilirsiniz. Belki başta hemen büyük roller, önemli roller oynama imkanınız olmayabilir. Ama kendinizi orada kanıtladıkça, zamanla sevdirdikçe ve sahne üzerinde oyunculuğunuzu iyi bir şekilde, iyi bir performans olarak gösterdikçe ve seyircinin takdirini kazandıkça emin olun o tiyatroda ya da başka tiyatrolarda da çok güzel oyunlarda güzel roller oynama şansına sahip olacaksınız. Hatta zamanla kendiliğinden zaten birçok tiyatrodan da teklif alıyor olacaksınız. Bunun dışında bir oyuncu olarak e, yine e, konservatuarda kalıp ya da özel bir üniversitenin tiyatro bölümünde eğitime devam edip yüksek lisans yapma şansına sahip olabilirsiniz. Ama bunun da özel bir sınavı var. E, hem sözlü hem yazılı bir sınavı var. E, bu sınavda da çok başarılı bir performans gösterebilirseniz yüksek lisans yapma şansına sahip oluyorsunuz. Sonra yavaş yavaş kademe kademe artık çok önemli bir akademisyen olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Artık iyi bir eğitmen, çok iyi bir hoca olabilirsiniz. Zamanla yüksek lisans, doktora, doçent, profesör olarak herhangi bir konservatuvarda da yeri geldiğinde bir hoca olarak, eğitmen olarak devam edebilirsiniz. Bunun dışında konservatuvar diplomasına sahip olduğunuz için bu resmi anlamda size oyunculukla ilgili ders verme e, hakkını teslim ediyor. E, bu yüzden e, bu diplomayla birlikte istediğiniz herhangi bir ortaokulda, lisede ya da kurumsal alanda ya da özel bir şirkette ya da bir devlet kurumunda oyunculuk üzerine, e, yaratıcı drama üzerine dersler verebilirsiniz. E, bu anlamda da kendinizi zamanla geliştirip çok iyi bir eğitmen olabilirsiniz. E, eğitmenlik ya da akademisyenlik dışında e, dublaj yapabilirsiniz. Yani e, seslendirme yapabilirsiniz. Gerçi son süreçte artık e, dublaj konusu sadece belli filmlerde, belli diziler için geçerli. Çünkü artık çekilen birçok dizinin ya da sinema filminin sesli çekimi e, gerçekleştiriliyor. Yani o anda o sesler de kaydedildiği için e, bu iş alanıyla ilgili imkanlar daha sınırlı. Ama siz yine e, bu anlamda iyi bir ses tonuna, iyi bir sese sahipseniz belki yepyeni alanlar yaratabilirsiniz. Çok güzel dublajlar yapabilirsiniz. Her alanda olduğu gibi bu alanda da çok ufak tefek rolleri seslendirerek başlayıp sonrasında çok önemli karakterleri seslendirebilirsiniz. Çok önemli karakterlere hayat verebilirsiniz. Bundan başka işin yönetim kısmında, mutfağında, sahne arkasında oyunculuk tecrübenizle birlikte Bugüne kadar yaşadığınız her şeyi kullanarak çok farklı alanlarda kendinize yaratmaya çalışabilirsiniz. Bir yönetmenin yanında yardımcı yönetmenlik yapabilirsiniz. Herhangi bir oyunla ilgili bir yazarlık deneyebilirsiniz. Bu da oyunculuk mesleğinin içerisinde yer alan alanlardan birkaçı. Bir oyuncu olarak belki ekstra bir iş gibi sunuculuk yapma şansınız da olabilir. Ama bunların hepsi ayrı bir alan. Bu konuda diyelim ki sunuculuk yapmak istiyorsunuz ya da eğitmen olmak istiyorsunuz ya da işin sahne arkasında yönetim kısmında olmak istiyorsanız hangi işte olursa olsun o konuda ayrıca bir yatkınlığa sahip olmanız gerekiyor. Sadece iyi bir oyuncu olmak da bu iş alanlarında yeterli olmayabilir. Evet arkadaşlar, bu işleri yapma imkanınız var ama hiçbir zaman her işte olduğu gibi konservatuardan mezun olunca kesinlikle iş bulursunuz anlamına gelmiyor. Zaman zaman birçok oyuncu konservatuardan mezun olduktan sonra uzunca bir süre işsiz de kalabiliyor. Ama bizim meslekte her zaman her işe hazır olmak gerekiyor. Ee, ve iş imkanlarıyla ilgili her zaman kendinizi geliştirmeniz gerekiyor, tecrübe kazanmanız gerekiyor ve vazgeçmemeniz gerekiyor. Ama e, öyle ya da böyle konservatuar oyunculuk bölümünden eğer mezun olduysanız e, belli bir takım işleri başarma imkanınız çok yüksek ve e, bu konuda her zaman e, daha fazla imkanınız olacak.